Sen beni can evimden vurdun. Ha? Kaçtı o tren.
Cemile yazıyor, Cemile. Dur ben bunu bir öğrenip geleyim. Saçmalama. Ne demek kız, çekil öğren.
Oradaydım, hatırlıyor musun?
Sus. Adamlar oradaydı. Zararsız.
Sana kimse görmesin diye nöbet tutuyordum. Ben de amcanım Hasan.
Sakın söyleme. Çık dışarı diyorum sana da. Ne yaptın? Sus! Demeyecektin yavruma, söylemeyecektin bunu, söylemeyecektim keşke. Sus!
Kim?
Sus.
Anne, benim babam ne yaptı? Benim babam ne yaptı anne?
Bu daha küçücük kızdı. Biraz.
Dövdüler.
Kızım. Ha demeseydin.
Annem.
Ha? Kız sana diyorum, dedin mi demedin mi, demeseydin bir şey. Sus biraz, sus! Kurban olurum.
Kuzum.
Ne yaptın Binnaz sen, ne yaptın, ne yaptın Binnaz, ne yaptın sen Binnaz?
Canavar!
Sakın bir daha gözüme görünme. Hadi bakalım çekil önümden.
Bana bak.
Canavar!
Nerede?